Merhabalar. El İşi Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Değerli kardeşlerim, bugün ben bir önceki videomda mekiklerin motiflerini şöyle şu şekil motiflerin nasıl yapılışını göstermiştim. İzleyenler bilir. Şöyle şunların yapılışını göstermiştim. Şimdi bunların tülbenti nasıl geçer onu göstereceğim. Şöyle. Tülbentimi ben bugün tığ battı yaptım. Şöyle tığ battı yaptım, bunun üzerine geçiriyorum. Bir diğer videolarımda da hiç tığ yapmadan, zürafa da yapmadan direkt geçireceğim. Onu göstereceğim. Bir diğerki videomda da tabii Allah izin verirse inşallah. Bir diğerki videomda da zürafa yapıp zürafanın üzerine geçireceğim. Farklı farklı modellerim, dikişlerim, geçirmelerim var. Onlardan elimden geldiğince göstereceğim. İnşallah memnun kalırsınız. Ben de sevinirim, mutlu olurum kardeşlerim. Bugün böyle bir önceki yaptığım modelleri şu şekil birer tane farklı geçirdim. Bir ondan bir ondan. Alt zeminini de göstereyim şimdi size. Şöyle tığ battımın üzerinden iğnemi aynı renk taktım. Farklı renkte takabilirsiniz. Siyahın üzerine siyah yapıp geçirebilirsiniz. Yani o sizin arzunuza kalmış bir şey. Şu şekil tutuyorum. Tığ battımı burada batmış bir köprü oluşturmuşum. Şimdi bir diğer tığ battımdan giriyorum. İğne oyası yapanlar bilir. Şu şekil şöyle bir köprücük koyarak sıkıştırıyorum. Şu şekil. Bir diğer battıya atlıyorum. Şuradan iğneyle bir köprücük koyup sıkıştırıyorum. Şöyle İnşallah iyi görüyorsunuzdur. Şöyle 2, 4, 6, 7 tane. Ara mesafelerini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha yakın koyun, daha seyrek koyun. Ben 7 tane koymuşum. Bir diğer battıya atlayıp tığ iğnemin üzerinde şu ipliğin altından geçiriyorum. Alttan şöyle sağ elimdeki ipliği de boynuna doluyorum sağdan sola. Şu şekil çıkarıp şöyle bir köprü oluşturuyorum.
Bir diğer battıya alttan iğneye giriyorum. Sağ elimdekini sağdan sola doluyorum ve şöyle bir köprücük bırakıyorum. İşte bu kadar. Şimdi çiçeğimizden koyalım. Bir yeşil koydum, bir krem koydum. Şimdi bir daha yeşil koyuyorum. Sade renkte, aynı renkte demiştim. Şu renk mesela dizebilirsiniz. Ben bugün böyle yaptım. Hem biraz göze de çarpsın. Nasıl olduğunu görün. Şöyle elimle şu şekil tutuyorum. Sol elimle parmaklarımın arasında tuttuğum sap kısmı iğneye doğru gelecek. Şu halkadan iğnemi geçiriyorum. Şu krem rengi halkası var ya küçük. Buradan iğnemi geçirdim. Şu alttaki ipliği şöyle sağdan attım üzerine. Şu ipliği de soldan alttan atıp bu taraftan çıkardım. Şu şekil çektim. Şöyle çok az bir kök kalacak kadar şöyle sıkıştırdım. Şöyle kardeşlerim. Şimdi bir diğer battıya atladım. Alttan giriyorum. İplik üzerinde sağ elimdekini alttan üste atıyorum. Sıkıştırdım. Şimdi devam yine köprülere, bir diğer battıdan girdim. Diğer köprü battıya atladım. Hiç köprü istemiyorsanız düz dikiş, şeyde küçük küçük hiç kabarcık koymadan normal zürafa yapar gibi gidebilirsiniz. Ama böyle hafif bir köprü gibi geçirirseniz daha bir hoş görüntü oluyor. Bakın. Çok kullanışlı, çok güzel. Benim bu tek mekiklerim asla bozulmuyor. Birkaç defa yine videolarımda söylemiştim. İki mekik kullandığım oldu, iki iplik kullandığım oldu, altına ip koyduğum oldu. Çok sert duruyor, kaba duruyor. Bir de ne olsa ki yıkanınca böyle biraz kiprikleri dönüyor, bozulma oluyor. Ben onları artık bıraktım, asla yapmıyorum. En iyisi benim idealim. Tabii yapanlara da saygı duyarım. Benim idealim en güzel, benim hoşuma giden yürütmeli mekiktir. Her zaman kullanışlı, hafif, sade, güzel. Onlar biraz sert oluyor kardeşlerim. Bilmiyorum, çok yaptım zamanında ama nasıl bunu öğrendimse onu tamamen bıraktım. Şimdi yapamıyorum, bilemiyorum desem inanın. Çünkü elim buna alıştı, onu yapamıyorum artık.
Yapmak da istemiyorum ama yapanlara da saygı duyarım. Yapanlar yapıyor. Sert duruyor. Yıkanınca biraz dönüyor. Bunu yemin ederim makineye atıp çıkarıyoruz. O kadar yaptım, sipariş aldım. İnsanlar yemin ediyorlar ki makineye atıp çıkarıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Hele şimdi bunu yaptıktan sonra bir ütü basınca da zaten bu iplikler bir defa yattı mı asla ütü istemiyor. Bakar mısınız? O kadar güzel, o kadar hoş ki. Bu modelin her çeşidini yapıyorum ben. Farklı üçlü motifler, tekli motifler, mekik çeşidim o kadar çok ki ben Allah'ın izniyle elimden geldiğince göstereceğim size kardeşlerim. Bakmak isterseniz kapım, kanalım size açık. Şöyle 7 tane köprücük koydum. Şimdi bir tane daha motif koyuyorum. Şimdi beyazlı kremli şöyle koyuyorum. Bir ondan bir ondan. Şöyle tutuyorum kardeşlerim. Sap kısmı iğneye doğru gelecek. İğnemi şu motifin arasından geçiriyorum. Şuradaki ipliği şöyle geçirdim. Şöyle. Bu alttaki ipliği şöyle iğnenin sağ elimle sağdan sola atıyorum. İğnemin üzerine attım. Şu ipliği iğneye takılı bölümü. Bunu da şöyle iğnenin alt kısmından geçirip bu tarafa attım. İnşallah görmüşsünüzdür. Şöyle iğnenin altından üstüne atıyorum. Şuradan çıkarıyorum. Şu ara mesafesini şurayı şu kadarcık yeter diye koyuyorum. Biraz daha uzun koyabilirsiniz. Biraz daha kısa koyabilirsiniz. Ben bu kadar ayarladım. Tekrar bir tığ battıya atladım. Yine geçirdim iğnemi. İğne oyası da yapıyorum. Çok da yaptım ama inanın ki bu iğne oyasından güzel. Belki daha kolay, daha gösterişli. Ben bilmiyorum. Mekik aşkı böyle benim içerimde var. Çok seviyorum. Çünkü yaptığım insanlar da hep böyle severek kullanıyorlar, görüyorum. Eşte, dosta, anneler gününde annelerimize yapıyoruz. Hani insanların böyle severek örttükçe, gördükçe daha da çok hevesim geliyor. Çünkü kullanışlı diyorlar. İşte kardeşlerim.
Mekiğimin geçirmesi şu şekilde. Umarım iyi görmüşsünüzdür. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle. Kanalıma abone olmanızı istiyorum. Beni sevindirin. Rabbim de sizleri sevindirsin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda üçlüsünü göstereceğim. Teklisini göstereceğim. İnşallah onlar da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim.